Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size ATV'mizin eskiyen lastiklerini değiştireceğiz. Onun için kısa bir video çekmek istedim. Bu bir bilgilendirme videosudur. Yeni lastiklerimizi aldık. Eski lastiklerimiz burada. Şimdi şöyle göstereyim. Bunlar bizim eski lastiklerimiz. Şöyle tanıtacak olursak bunlar alındığından beri üzerindeki lastikler. Gördüğünüz gibi. Yani aslında bir sezon daha götürür. Ama dişleri artık perişan. Bu ATV'mizin orijinal lastikleri. Yeni aldığımız lastiklerse şöyle göstereyim. Bunlar da bitik lastikler. Yeni aldığımız lastiklerse Deestone. Yeni aldığımız lastikler Deestone. Deestone'un D936 serisi. Bu lastiği tercih etmemin sebebi bu lastik hem asfaltta hem çamurda, yolda giderken de çabuk erimeyecek bir lastik. Çok önerildi bu lastik. Daha önce kullanan arkadaşlarımız da var. Çok memnunlar. Bunun rakibi Sunf diye bir lastik var. Onu da alabilirsiniz. Ama ben bunu tercih ettim. Şöyle yan yana da göstereyim. Diş ebatları aşağı yukarı birbirine benzer. Şöyle bakacak olursanız. Tabii dişlerin farklarını buradan görebilirsiniz. Bizimkiler artık iyice düzleşmiş durumda. Şimdi bunları ben bir lastikçide taktıracağım. Taktırdıktan sonra da size bununla ilgili yeni bir video çekeceğim inşallah. Hep beraber yeni videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sanayiye geldik. Lastiklerimizi sökeceğiz.
Evet, lastiklerimizden bir tanesi takıldı.
Lastik geniş olduğu için hemen jantı kapladı.
Montajını yapıyoruz. Yenisi ve eskisi. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Biraz dağınığız, kusura bakmayın. Eski lastiklerimiz ve uygulanan yeni lastiklerimiz. Şöyle göstereyim. Deestone'lar hakkını verecek inşallah. Çok güzel bir uygulama oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. İçeriklerin devamını gelmek istiyorsanız bir like atmanız, nokta da olsa bir yorum yapmanız yeterli. Şimdilik hoşça kalın.